Merhaba, bugün hep birlikte çok kritik bir seçimin hikayesine dalıyoruz. Hani o doğruyla yanlış, aydınlıkla karanlık arasındaki o ince çizgi var ya, işte tam da orada yapılan bir seçimin hikayesi bu. Şöyle bir düşünün, önünüze iki seçenek konsa. Bir yanda size yol gösterecek ilahi bir rehberlik, diğer yanda ise kulağınıza fısıldanan o gizemli yasak sırlar. Hangisine yönelirdiniz? İşte bugünkü incelememizin merkezinde tam da bu soru var. Hikayemiz aslında çok net bir reddedişle başlıyor. Yani ortada değerli bir hediye var ama bu hediye bilinçli bir şekilde, kasıtlı olarak bir kenara atılıyor. Düşünsenize, size yol gösterecek bir kitap geliyor. Ama onlar ne yapıyor? Sanki içinde ne yazdığından hiç haberleri yokmuş gibi alıp arkalarına fırlatıyorlar. Yani bu bir yanılgı falan değil, çok net bir sırt çevirme bu. Peki bu ilahi rehberliği reddedince ne oluyor? Ortada bir boşluk oluşuyor, değil mi? Ve bilirsiniz, hayat boşluk kabul etmez. İşte o boşluk çok daha karanlık, çok daha tehlikeli bir şeyle doluyor. İşte o ilahi bilgiyi bırakıp yöneldikleri şey ne biliyor musunuz? Şeytanların Bilge Kral Süleyman hakkında uydurduğu yalanlar ve sihir öğretileri. Yani aslında gerçeğin kendisini değil, onun tehlikeli ve çarpıtılmış bir gölgesini tercih ettiler. E bu durumda tabii akla hemen şu soruyu getiriyor. Yani bilgeliğiyle meşhur Kral Süleyman gerçekten de inancını yitirip insanlara sihir mi öğretmiş? İşte bu hikayedeki en büyük iftiralardan biri aslında.
Kaynak bu soruya çok net bir cevap veriyor. Hayır, Süleyman kesinlikle küfre sapmadı. Yani ona atfedilen bütün o karanlık öğretiler aslında kendisine atılmış kocaman bir iftiradan başka bir şey değil. Peki tamam, Süleyman değilse o zaman kim? Bu karanlık bilginin asıl kaynağı kim ya da ne?
Ve işte burada asıl suçlular sahneye çıkıyor. Gerçeği gizleyip insanlara büyüyü, sihri öğretenler şeytanlardı. Yani olay bir peygamberle ilgili değil, insanları yoldan çıkarmaya çalışan o karanlık güçlerle ilgili. Hikaye tam bu noktada daha da ilginçleşiyor ve Babil'de sahneye iki melek çıkıyor. Harut ve Marut. İşte bu an her şeyin seyrini değiştirecek çok önemli bir sınavın başlangıcı.
Burada yaşananlar aslında adım adım çok net bir şekilde anlatılıyor. Bakın, melekler bir bilgiyle geliyor, insanları çok açık bir şekilde uyarıyorlar. Ama insanlar bu uyarıya rağmen o bilgiyi öğrenmeyi seçiyorlar. Ve sonunda ne oluyor? Bu bilgiyi kötülük için kullanıyorlar. Yani sorumluluk tamamen kendilerinin.
İşte en can alıcı nokta da bu zaten. Meleklerin uyarısı o kadar net ki, diyorlar ki, bakın biz sadece bir sınavız, sakın ha inancınızı kaybetmeyin. Yani ortada bir kandırmaca yok. Bu, sonuçları apaçık belli.